Merhabalar herkese. Bugün sizlerle bu örgü yaka modelini birlikte öreceğiz. Hadi başlayalım. dört buçuk milimlik tığ kullandım. İp olarak da böyle bir renk ipim vardı evde. Nako'nun koton ipi. Koduna bakalım. Kodu da doksan yedi beş yüz elli altı. Burada altmış dört tane zincir çekerek başladım. Sonrasında bu altmış dört zincirin üzerine de altmış dört tane ikili trabzan yaparak devam ettim. Şimdi başlayalım. yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çektim. altmış dört zincire tamamlayıp geliyorum. Evet, altmış dört tane zincirimi bu şekilde çekip geldim. Şimdi altmış dördüncü zincirimi tutuyorum. bir, iki. iki tane daha zincir çektim. Sonrasında ipimi başına doladım ve altmış dördüncü zincirime battım. Bunu ikili trabzan yaptım. İlk zincirlerle birlikte toplam iki tane ikili trabzanımız olmuş oldu. Şimdi yandaki zincire yine tığıma ipimi dolayıp batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İki kere de çekip ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde her zincire batarak ikili trabzanlar yapacağız. Böyle ikili trabzanlar yapıyoruz. Tekrar ipimi doladım. Yandaki zincire battım. İkili trabzan yaptım. Zincir sayısı sonunda fazla gelebilir. Önemli değil. Siz altmış dört tane trabzanınızın olmasına dikkat edin. Yapıp hemen geliyorum. Evet, altmış dört tane ikili trabzanlarımızı oluşturduk. Bunu bu halde boynunuza ölçmeniz gerekiyor. O şekilde ölçünüzü alırsınız. Sonrasında da diğer sıralara geçebiliriz. Eğer bu size kısa ya da uzun geliyorsa trabzan sayısını düşürebilirsiniz ya da arttırabilirsiniz. O yüzden zincir sayınızı başta bol tutabilirsiniz. Mesela hani daha fazlasını arttırmanız gerekebilir. O yüzden zincir sayınızı başında çok çekebilirsiniz. Zaten sonrasında sökeriz. Hani orada bir sıkıntı olmaz. Ha baktınız bu şekilde altmış dört taneyken çok uzun geldi size.
trabzanları düşürebilirsiniz. Ama şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Dördün katları olacak. Modelimiz bu şekilde ilerlediği için dördün katları olmasına dikkat edelim. Çocuklar için yapmak isterseniz de daha küçük. Çocuğunuzun boynunu ölçersiniz şu şekilde tutarak. Uçlarını şu şekilde birleştirirsiniz. Yeterli trabzana ulaştığında oradan devam edersiniz modelinize. Dördün katları olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi üst sıraya geçerken üç tane zincir çekiyoruz. Sonrasında döndürüyoruz. Tığımızın başına ipimizi doladık. Şuradaki ilk boşluğu bırakıyoruz. Bakın. Şunu şu yandakine geçiyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Sonra iki tane zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa, trabzanı yaptığımız aynı boşluğa tekrar batıyoruz. Ve ikili trabzan yapıyoruz. Daha sonra yine bir tane boşluk bırakıp yandaki trabzanın başına geçip batıyoruz ve yine ikili trabzan yapıyoruz. Ama bu kez iki tane zincir çekmeden yine bir tanesini atlayıp diğer yandaki deliğe batıp ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında iki zincir çekiyoruz ve trabzanı yaptığımız aynı deliğe tekrar batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bir boşluk, bir tane çubuk, bir boşluk, bir tane çubuk oluşturacağız. Şimdi boşluğumuz ve boşluğumuz tamamlandı. O yüzden bir tane boşluk bırakıp yandakine geçip çubuk yapıyoruz. Yani tekli trabzan yapıyoruz. Yani tek trabzan yapıyoruz. Sonrasında zincir çekmeden bir boşluk bırakıp yandaki deliğe geçip ikili trabzan yapıyoruz. İki tane zincir çekip trabzanı yaptığımız aynı boşluğa tekrar ikili trabzan yapıyoruz. Bir boşluk bırakıp yan tarafa geçiyoruz. İki, bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Modelimiz bu şekilde. Şimdi üç zincir çekerek yukarı çıktık. Daha sonra bir tane boşluk bırakıp ikili trabzan yaptık. İki tane zincir çektik şu arada. Sonra aynı deliğe batıp tekrar ikili trabzan yaptık. Daha sonra çubuk oluşturmak için yine bir boşluk atlayıp yandakine geçtik, yandaki deliğe. Bir tane ikili trabzan yaptık ve çubuğumuzu oluşturduk. Sonra yine aralarda unutmayın, hep bir tane boşluk bırakarak ilerleyeceğiz. V boşluğunu oluşturduk, çubuk yaptık. V boşluğunu oluşturduk, çubuk yaptık. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Tekrar gösteriyorum. Bir tane boşluk bırakıp yan tarafa geçiyorum. V boşluğumuzu yapacağız. İkili trabzanımı yaptım. Boşluk oluşması için iki tane zincir çektim. Trabzanı yaptığım aynı deliğe tekrar batıp yine ikili trabzan yaptım. Sonrasında çubuk oluşturmak için bir taneyi atladım, ikinciye battım ve sadece ikili trabzan yaptım.
Modelimiz böyle. Ve çubuk ve çubuk bu şekilde ilerliyor. Şimdi ben bunu altmış dört tane trabzanın hepsini bitirip geliyorum. Sonunda ne yaptığımıza birlikte bakalım. Evet, görüldüğü gibi hafif bir kavis başladı. Şimdi sonunda bakın V boşluğumuzu yaptık. Sonrasında ne yapıyorduk? Direk yapıyorduk. Şu son kalan trabzanın başına değil de başta iki tane zincir çekmiştik ya. Onlara yapıyoruz. Onun üstündeki, yani ikinci zincirin başına normal bir tane çubuk, yani ikili trabzan yapıyoruz. Bakın şu trabzanın başı boş, yanındaki zincirin başına yaptık. Sonra yukarıya çıkarken üç tane zincir çekerek çıkıyoruz. Çeviriyoruz. Şimdi tığımızın başına ipimizi doladık. Şu V boşluğun içine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Sonra bir kez daha batıp ikili trabzan yaptım aynı boşluğa. Sonrasında iki tane zincir çektim. Yine aynı boşluğa iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Birinci ikili trabzan, bu da ikinci ikili trabzan oluyor. Sonra bakın şöyle bir model oluştu. Sonrasında şu aralara çubuklar yapmıştık ya, aynı işlemi devam ettiriyoruz. Yani yine ikili trabzan yapıyoruz o çubuğun başına. Şöyle. Sonra ipimizi tığımıza doladık. V boşluğunun içine yine dört tane ikili trabzan yapacağız. Arada iki tane zincir olacak. İki tane ikili trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Aynı boşluğa tekrar batıp iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bakın modelimiz oluşuyor. Şöyle iki iki dört tane ikili trabzan bu V boşluğun içine. Bu arada da iki tane zincir var. Sonrasında çubuk diye yaptığımız ikili trabzanın başına yine aynı şekilde ikili trabzan yaptık. Bu, burası bu şekilde böyle çubuk gibi yükselecek. İkili trabzanlarımızı yapınca yine çubuğumuza geldik. İkili trabzanın başına battım. Tekrar ikili trabzan, yani çubuğumuzu yaptım. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Sonra diğer sırayı yine birlikte başlarız. Tamamen ovalleşmemiz oluştu. Şimdi şuradaki çubuk kısmına yine geldik. üç tane zincir çekerek yukarıya çıkmıştık hatırlarsanız. Şimdi onun başına yine o üç tane zincirin başına İkili trabzan yaparak bu sıramızı bitiriyoruz. Şöyle battım ve çubuk şeklini yine oluşturduk. üç tane zincir çekerek yukarıya çıkıyoruz. İpimizi tığımızın başına doladık. Yine şu boşluğa batıyoruz. Bu sefer üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Araya da iki tane zincir çekiyoruz yine. Daha sonra aynı boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Aşağıdaki işlemin aynısı, sadece trabzan sayısını birer tane arttırdık. üç burada, üç burada olacak şekilde. Sonra yan tarafta bakın çubuğumuz burada. Oraya yine aynı şekilde ikili trabzan yapıp bırakıyoruz orayı. Daha sonra bakın yandaki boşluğumuza geldik yine. Şuraya. Tığımızın başına ipimizi doladık. Yandaki deliğe battık, şu deliğimize. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında iki zincir çekiyoruz. Aynı yere tekrar üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Sonrasında da çubuk kısmımıza gelip yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Ve bu üçüncü sıranın modeli de bu şekilde. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayacağız. Sonrasında üst sıraya yine birlikte geçeriz. Bu sıramızı da bitirdik. Bakın şöyle. Yakamız zaten oluştu bile artık. Çok güzel bir şekilde duruyor. Hiçbir şekilde büzüşme falan da yok. Ben şimdi şunda yaptığımı size anlatayım. Bu sıradan sonra bir sıra daha yaptım. Yani üst sırada dört tane ikili trabzan, üç zincir, sonra bir daha dört tane ikili trabzan şeklinde üst sırasını da ördüm şunun. Ama bunda öyle yapmak istemiyorum. Bu kadarını yeterli buldum. Bu yakamızda kenar süslemesi yapmamıştım. Şimdi sizinle birlikte bunda kenar süslemesini de yapacağım. Bunu sadece bir sıra daha arttırıp bitirmiştim. Sonrasında da şöyle bağlama noktasını yapmıştım. Şimdi bunda biraz farklı bir şey yapacağız. Şöyle ikili trabzanımızı yapıp bitirmiştim. Sonrasında bir tane zincir çekiyorum ve örgümüzü döndürüyoruz.
Şimdi şu boşluğumuza, şu oluşan boşluğumuza batıp sekiz tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı boşluğun içine sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. Şu an dört tane yaptım. bir, iki, üç, dört. beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci. Aynı boşluğun içine sekiz tane ikili trabzanımı yaptım. Sonrasında şurada çubuklarımız vardı. Bakın çubuk şeklinde ikili trabzanlarımız vardı. İpimizi tığımıza dolamadan o ikili trabzanın başına batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde kenar süsümüzü yapıp bitirmiş olacağız. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şu boşluğa tekrar sekiz tane ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, sekiz tane ikili trabzanımı yaptım. Bakalım şöyle. sekiz tane ikili trabzanı yaptım. Sonrasında ne yapıyorduk? Şu çubuk dediğimiz kısma, çubuk dediğimiz kısmın başına, yani ikili trabzanın başına batırıyorduk. Sonrasında ilmek çıkarıp sık iğne yapıyorduk. Bu sıramızdaki model de bu şekilde. Bunu sıra sonuna kadar uygulayıp geliyorum. Evet, kenar modelimizi de bitirmiş olduk. Şöyle model bittiğinde, sekiz tane trabzan bittiğinde en sonunu nasıl yapıyoruz onu da göstereyim. Yine tığımızın başına doluyoruz ipimizi. Sonrasında başta yaptığımız üç tane zincire batıp yine ikili trabzan yapıyoruz ve artık bitiyor. O yüzden bir tane zincir çekiyoruz. Sonrasında ipimizi buradan kesiyoruz. Şöyle çıkarıp ipimizi kaybedeceğiz. Şöyle kenarlardan yürüterek ipimizi kaybediyoruz. Şimdi birlikte bağlama noktamızı yapalım. İlk başta zincir çektiğimiz ve birazcık ip kalan kısma şu şekilde yeni bir ip bağlıyorum. Bağladım. Şimdi zincir çekmeye başlıyorum. Öncesinde şöyle zincir çekilebilecek hale getirmek için ipimi içeriden çektim ve zincir çekmeye başlıyorum. Toplam yirmi bir tane zincir çekeceğim.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geriye dönüyorum. Şöyle ilmeğimi çıkarttım ve kaydırdım. Yine aynı şekilde ilmeğimi çıkarttım, yandaki zincire batıp kaydırdım. Yandaki zincire geçtim, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Yandaki zincirdeyim, ilmek çıkarttım, kaydırdım. Aynı işlemi şu başlangıç kısmına kadar yapıp geliyorum. Evet, bu tarafınkini tamamladım. Gösterdiğim işlemle yaparak. Şimdi aynı şekilde karşı tarafa da yapacağım ve artık bitecek yakamız. Evet, tamamlandı yakamız. Şimdi şu şekilde bir bağlayalım. Şu şekilde de çok güzel oldu. Bu da diğeri. Biraz farklı yaptım modellerini. Bunu bir sıra daha fazla yapıp kenar süsünü yapmadan bu şekilde sivri sivri bıraktık. Bunda da ikinci sırayı yaptık. Direkt kenar süslemesine geçtik. İkisi birbirinden birazcık farklı oldu. Şöyle çevireyim. İkisi de çok güzel oldu. İstediğiniz modeli yapabilirsiniz. İsterseniz siz de benim gibi iki tane yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.